Eğitimde aile mi daha önemli yoksa okul mu?
Yani ilk faktör ailedir. Aileden sonra eğitimdir. Çünkü çocuğun içinde olacak ki eğitimi daha düzgün olsun.
Eğitimde okul mu daha önemlidir, aile mi?
Aile önemlidir. Çünkü ailenin yönlendirmesi, doğru yolu göstermesi her şeyden önemlidir.
Sizce eğitimde aile mi daha önemli unsurdur yoksa okul mu?
Okul önemli.
Peki neden?
Okulda öğretmenler disiplinli olursa çocuklar da disiplinli olur.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Rica, rica ederim.
Merhaba, sizce eğitimde okul mu daha önemlidir yoksa aile mi?
Bence okul daha önemli. Disiplin olursa okulda mesela çocuklara da mesela müdür disiplini olursa, öğretmen disiplini olursa çocuklar da disiplinli olur. Ama öğretmen disiplinli olmazsa, müdür de dis- disiplinli ol- olmazsa öğrenciler de disiplinli olmaz.
Anladım, teşekkür ederim. İyi günler.
Sizce eğitimde aile mi daha önemlidir, okul mu?
Her ikisi.
Neden?
Çünkü ailenin verdiği eğitim ve okulun verdiği eğitim farklıdır. Yani nasıl diyeyim ben size? Yani bir nevi birbirini tamamlıyor iki eğitimde. Yani biri birbirinden eksik kaldığı zaman muhakkak sorunlar çıkar bunda. Çünkü aile eğitim vermese bir çocuğa ne kadar okul eğitim verirse versin, yani görüyoruz, çevremizde görüyoruz.
Aynen.
Veyahut da okuldaki eğitim iyi olmamış olsa aile içindeki sıkıntılar.
Tamam, teşekkür ederim abicim, iyi günler.
Ben teşekkür ettim.
Aile mi öne- daha önemli yoksa okul mu?
İkisi de önemli.
Peki neden?
Neden? Çünkü ikisi hayatın gerçeği, mecburiyeti, olması gerekeni.
E, Peki yani sizce aile mi daha iyi bir eğitim veriyor yoksa okulda mı daha iyi bir eğitim görüyor? Ya da siz gerçekten çocuğunuza eğitim verdiğinize inanıyor musunuz? Yani sizce daha siz mi daha iyi çocuğunuza eğitim verirsiniz aile içerisinde yoksa a- okul mu daha iyi eğitim verir?
Şimdi eğitim öyle bir şey ki hani anne babanın bile e, bilmediği birçok şey vardır ki araya okul giriyor. Yani okulun da eğitimi çok önemli, aile eğitimi de çok önemli.
Bu kadar mı?
Yani çok uzundur ama bu kadar yeterli.
Tamam, teşekkür ederiz. İyi günler. Sizce eğitimde aile mi daha önemli yoksa okul mu?
Okul da önemli başta, sonra aile. Cahillik kalkmaz o zaman.
E, Peki neden?
Cah e, okumasa cahil gibi kalır, yürüyemez.
Peki neden? E, peki sizce ailenin verdiği eğitim mi daha e, daha iyi bir eğitim verir yoksa okulun eğitimi mi daha iyidir?
Okulun eğitimi daha iyi.
E, peki neden?
Ha?
Neden?
Ya o, o başka da okumak başka, o evdeki belki cahildir.
Teşekkür ederim.
İyi günler. Eğitimde aile mi daha önemlidir, okul mu?
Ya bence okul daha önemli. Çünkü ailenin yeri başka, okul başka. Okulda e, genel bir eğitim görüyorsun. Orada yetişiyor insanlar. Te, üniversite çağına kadar. Ya ailenin verdiği eğitim başka, okul tabii ki ön, ön plana çıkıyor.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
İyi günler dilerim.
Ha,
İyi günler. Sizce eğitimde aile mi daha önemlidir yoksa okul mu?
Şimdi aile olmasa okul olmaz zaten. Aile, Allah, ben yetim büyüdüm.
Benim anamı hiç görmedim. Anam beni dünyaya getirmiş, ölmüş kırk beş yaşında. Analık da getirirse berbat. O zaman okuyamazsın da. Değil mi? Gerçek o. Evet.
Yani oku- okul mu daha iyi eğitim verir, aile mi?
Ya okul da, aile olunca aile zaten okula seni gönderecek seve seve. Ama sen okumaktan sonra ne yapsın aile sana? Değil mi beyefendi? Ee, <clears throat> aile mühimdir. Aile yardımdan olacak, aile baban anan şey edecek, çabalayacak, gelip evinde kalacaksın, edeceksin, gelin olacaksın veyahut evlendirecek. Aile küsersen evlenirse bu sefer yalnız tek gene kalırsın. Bak, evlendiği zaman okulu bitirsen gene bir problemdir aile olmazsa.
Ben teşekkür ederim ben.
Tamam, bir şey değil efendim.
Merhaba. Sizce eğitimde aile mi daha önemli yoksa okul mu?
Okul önemli.
Peki neden?
Şimdi okulu tahsil olmayan bir insan ne ailede randıman verebilir, ne çalıştığı işte randıman verebilir. Çöpçülük dahi yapsan tahsilli yapacaksın. Tahsilli yaptığın an her fikrin gelişir, kendin gelişir, beyin gelişir, beyin daha ilerleri görür. Yani tahsil olmayan insan boş insan. Diyelim mesela senin beynin çalışıyor. Milletvekili olacaksın. Milletvekili olması ne lazım? Tahsil lazım değil. İlkokul mezun oluyor. Ama oraya gittiğin an hiçbir şeye sahip olmuyorsun. Paran varsa milletvekili oluyorsun ama ileride söz sahibi olmuyorsun. Söz sahibi kim oluyor? Okumuş, kültür görmüş insanlar oluyor. Adam görüyorsun ben diyor, doçent diyor, profesör diyor, avukat diyor, hukukçu diyor, mühendis diyor. Bunlar söz sahibi oluyor. Onun için daima oku, oku, oku. Ne iş yaparsan yap oku. Baban dilenci olsun oku, baban trilyonlu olsun yine oku. Yani okumazsan hiçbir şeye sahip olamazsın. Okursan her şeye sahip olursun. Yarın misal okursan sen üniversite bitirdin. Sen gariban çocuğusun. Bir hakim oldun, astsubay oldun, subay oldun. Senin hanımın da yarın en azından bir memur olur. İki memur birleştiğin mutluluk doğar. Çoluğuna çocuğuna geleceğe daha iyi hazırlasın. Onun çocuğum evvela ne iş yaparsan yap oku. Bir, açık söyleyen bazı talebeler etrafını ciletliyor şeye, yazı yazıyor, ciletle yazı yazıyor.
Evet.
Kalp, bunlar tehlikeli o işler. Bunlar yapılmaz. Bunlar, bu, bu yapan adam polis olamaz, asker olamaz, devlet memuru olamaz. Yarın diyelim oldu. Misal bak dışarı çıktım ha. Çocuğu diyecek ki baba koluna ne oldu senin? Ne diyecek çocuğa koluna ne olduğu için? Sigara içmeyeceksin. Sigara en kötü alışkanlık. Bak talebelere diyorum biraz. Sigara en kötü alışkanlık. Sigara içmeyeceksin. Yani içki için değil mi? Bak kusura kalma. İçki dahi sigaradan daha iyidir. Sigara en kötü arkadaştır. En kötü dosttur.
Aynen öyle.
Okuyacaksın canım. En güzel okumak. Eğer dünyada mutluluğa kavuşmak istiyorsan ömür kısa. İnsan yetmiş, yetmiş beş, seksen kısa ömür ama bitmiyor o ömür. Bak ben yetmiş üç yaşındayım. Ömür bitmiyor.
Niye? Benim tahsilim yok. Tahsilim olsaydı bak her şeye sahip olur. Adam mesela bir yere geliyorsun, bir yerde yönetim kurulu üyesisin, adam tahsiline bakıyor, derecene bakıyor. Sen diyor sen şöyle dur. Niye? Tahsilin yok. Onun için tahsil okumak lazım canım. Ne yaparsan yap oku. Simit sat oku. Çöpçülük yap oku. Yine üniversiteye bitir de çöpçülük yap. Ama üniversiteye bitirerek oku. Teşekkür ederim. Hepsi bu.
İyi günler abicim.
İyi günler.
Eğitimde okul mu daha önemli unsurdur, aile mi?
Vallahi bana sorarsan e, aile e, e, önemli de birinci sırada okul gelir.
Peki neden?
Neden? Çünkü e, teknolojiyi ilerletirsen e, memleketi ve dünyayı kurtarırsın. O kadar. Ailen ne kadar yanında kalacak? Ailen en fazla on beş on beş yirmi sene beraber kalır doğduktan sonra. Gerisi ne olacak? Memlekete faydan olacak. Bir öğrenci memleketini ilerletecek. Hedefleri seksen beş tatbikat. Çapa Tıp Fakültesindeki üç tane doçent ben kanseri iyileştirdiler bana. Arkadaşlar anlattım. Teknoloji, teknoloji, öğren, öğrenim, öğrenim, öğrenim. Başka yok.
Tamam.
Tayyip Erdoğan da bunu itiraf etti. Ben dedi özür diliyorum. Bu bir itiraftır dedi. Ben dedi kültürü ve e, öğrenimi ilerletmedim dedi. Bunu da yayınlayın. Ve doğruyu söyledi. Yani itiraf etti yani. Bu bir itiraftır dedi.
Doğru söylüyorsun.
Ama bravo günah kendisine. Alkışladım yani.
Tamam.
Saygılar size de. Bitti.
Teşekkür ederiz. Aile mi daha önemlidir, okul mu?
Her ikisi de.
Neden?
Okulda eğitimi güzel alıyorsun, her şeyi öğreniyorsun. Sokaktaki eğitimi de anne baba verir, aile verir. Onun için her ikisi de önemli.
Tamam.
Okula gidersin, okursun, üniversite çağına gelirsin, üniversiteyi okursun. Ama sokak hayatını da ailenden öğrenirsin. Okul sana öğretemez. Ancak aile öğretir. İkisinin eğitimi de bu yüzden önemlidir.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler. Ee, sizce eğitimde aile mi daha önemlidir, okul mu? Okul. Peki neden? Bilgi yönünden çünkü. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Sizce eğitimde aile mi daha önemlidir, okul mu?
Valla bana sorarsan eğitim daha önemli. Ama arkadaşıma sorarsan <laughs> farklı.
Aile de önemli.
Sizden alalım.
Aile de. Çünkü
Peki neden aile daha önemlidir?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
şimdi ailede çocuk çok önemli.
Şimdi şöyle okuyup da cahil olması, ya okuması daha iyi bence.
Okusun, okusun ama aile de önemli.
Ya aile önemli de eğitim bence daha önemli.
Bilmiyorum, takıldık.
Hayır, şimdi eğitimsiz çocuk ailesine ne faydası olacak ki? Şöyle bir mantıklı bir düşün.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Aileden de eğitimini alacak ama okuldan da eğitimini alacak.
Cahil bir kesimi yet... Hayır canım, cahil bir kesim.
Şimdi aile eğitim vermeden çocuk nasıl eğitimli olacak?
Tam da hangi aile eğitim veriyor ki çocuğuna Allah aşkına? Şöyle bir mantıklı bir düşün.
Ya ben şimdi yurtta çalışıyorum çocuklar. üç bin beş yüz kişilik öğrenci yurdunda çalışıyorum ve kızların arasındayım. Tamam, eğitim çok güzel ama eğitimi de farklı yönde de kullananlar var.
O orası farklı bir tane.
Ya eğitime geliyor ama başka işler ya yapıyor.
Tamam.
Aile de çok önemli orada. Evet. Bilmiyorum.
Yani bana göre eğitim.
Tamam, teşekkür ederim.
Şey.
Sizce? Tekrar sorayım.
İkisi de.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Sağ ol canım.
İyi günler dilerim. İyi günler. Sizce eğitimde aile mi daha önemlidir, okul mu?
İkisi gerekir aslında. Hem aile hem eğitim. Aile olmazsa eğitim olmaz, eğitim olmazsa aile olmaz.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Bir şey değil.
İyi çalışmalar.
Bir şey değil canım.
İyi günler. Eğitimde aile mi daha önemlidir, okul mu?
Eğitimde yani bugünkü şartlarımızda aile daha önemlidir.
Teşekkür ederim. Peki neden?
Ee, çünkü Türkiye'deki olan Cumhuriyet'ten bu yana var olan eğitim sistemi değişmiştir. Sistem, eğitim sistemi şu durumda kimse ne olduğunu bilmiyor. İnsanların kafası karışık. Düzenli bir e, okullarda, üniversitelerde verilen bir eğitim yok. E, eğitim e, genelde bilime dayalı olmalıdır. Bilimle e, siyaset veya din ay, ay, ayrı olmalı. Dinin yeri ayrıdır, bilimin yeri ayrıdır. Sen sadece ikisini bir arada yürütmeye kalkarsan bunda başarılı olamazsın. Bilimin e, önemi nedendir? Mesela Almanlar daha önce bundan, ben bir gazetede okudum. E, diyor ki Müslümanların e, şeyi elli sene sonra ilacı üç kulvarlayla bir elem olacak diyor. Bu ne demektir? Türkiye'de eğitimi iyice bitirecekler. Sadece e, duayla sağlığa kavuşacaklarına inanacaklar. Ama Allah Teala ne diyor? Önce o, oku diyor. Yani ilim ve bilime önem verin. Ben size bilimi yukarıdan gökten zembille indirmem. Aşağıda çalışırsınız, bakarsınız, araştırırsınız, bulursunuz. Kendi idamenizi devam ettirirsiniz. Ben size e, din konusunda sadece iyilik, doğruluk ve güzelliği sunmuşum der. Ama eğitim bilimi siz kendiniz araştırıp bulacaksınız. Ama şimdiki bizim sistemimizde sadece dua üzerine kurulan bir şey vardır, eğitim vardır. Bu da büyük devletlerinin Türkiye ve Müslüman ülkelerinde uyguladığı politika budur. Onun için e, eğitimin sadece fen üzerinde, matematik üzerinde, ilim üzerinde başarılı olan ülkeler halkı da mutludur, kendisi de mutludur, dünya üzerinde de hakimiyeti vardır. Ama din üzerinden sadece gidildiği zaman her zaman için sürünmeye, yokluğa, savaşa, kana <clears throat> e, şey kalıyorlar, sorumlu kalıyorlar. Bunlar da bizim e, dünyadaki süper güçler, Rusya olsun, Amerika olsun, bunları bilerek e, Müslüman ülkelerin üzerine aktarıyorlar. Ajanlarıyla, şeyleriyle bunları yay, yayıyorlar. Ama kendileri rahat yaşıyorlar. Müslüman ülkelerdeki olan maden zenginliklerini istediği gibi kullanıyorlar. Kendi askerlerini gönderiyorlar. Onların zenginliklerinden Müslüman toplumları dahi yararlanamıyor. Başka ne söyleyeyim?
Tamam, teşekkür ederim. Sizin bir yorumunuz var mıdır?
Ya ben katılıyorum eşime.
Tamam, teşekkür ederim.
Katılıyorum. Evet.
İyi günler dilerim.
Sizce eğitimde aile mi daha önemli yoksa okul mu?
Aile.
Peki neden?
Ee, çünkü çocukluktan itibaren, hani bebeklikten itibaren ailemizle beraberiz. Okulun bize kattığı şey çok fazla yok. Hani ailede yaşadığın çevre de önemli oluyor, akrabaların da önemli oluyor. Onları kendine örnek alabiliyorsun küçük yaşta. Ama okulda seni etkileyecek birçok faktör var. Aklını karıştırabilir. Bu yüzden ben aileyi daha önemli görüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, sizce eğitimde aile mi daha önemli yoksa okul mu?
Bence okul önemli.
Peki neden önemli okul?
Ee, çünkü hani mesela eğitimde daha çok zaten biz hepimiz okulda eğitim gördüğümüz için aslında eğitim düzeni çok iyi olmasa da aileden daha önemli. Çünkü bazı aileler eğitim veremiyorlar çocuklarına ama okulda bu eğitimi karşılayabiliyorlar. Babam öğretmen benim. <laughs> Ondan dolayı bence okul daha önemli.
Peki, teşekkür ederim. Sizce eğitimde aile mi daha önemli yoksa okul mu?
Ya ikisi önemli dediğim gibi okulda da önemli tabii ki. Öğretmenlerin ilgisi daha çok çocukları teşvik ediyor. Eğer ki okulda e, güzel karşılanırlarsa eğer daha çok iyi olacak.
Tamam, teşekkür ederiz.
İyi günler. Sizce eğitimde aile mi daha önemlidir, okul mu?
Aile önemlidir.
Peki nedenini öğrenebilir miyiz?
Aile bütçe yönüyle zayıfsa eğitim yaptıramaz. Onun için hem çalış hem eğitim yap. O da biraz çok zordur. Ailene yardım et. O da olmaz.
Ama devlet okulları herhangi bir ücret talep etmiyor. Ee, özel okullarda ücret isteniyor.
Güzel de devlet okulları etmiyor ama yardım da etmiyor. Yardım ediyor mu? Etmiyor.
Kitaplar ücretsiz dağıtılıyor.
He. Kitap bir kitapla iş yürümüyor ki. Bu geçinmek için, yaşamak için maddi yönden ihtiyaç vardır. Aile onun için önemlidir.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
İyi günler. Sizce eğitimde aile mi önemlidir, okul mu?
Ee, Bence aile önemlidir. Hem ahlaki yönden aile olarak, okulda da hem bilim olarak hem ilim olarak daha yardımcı olacaklarını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Her iki yönden de önemli diyorsunuz.
Evet, evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.